Arkadaşlar merhaba. Çemberde açı konusunu geçmiştik. Daha önce çevre açı, merkez açı konularını işledik. Bugün teğet kiriş açıyla devam edeceğiz. Arkadaşlar teğet kiriş açı, teğet ile kiriş arasında kalan açı arkadaşlar. Buraya alfa diyecek olursam gördüğü yayın ölçüsü 2 alfa olmak zorunda. Örneklere devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çemberi vermiş. Burası 50 ise gördüğü yay çevre açı olduğu için 100. X burada teğet kiriş. O zaman gördüğü yay 2x. CD çap olduğu için 2x ile 100'ün toplamı 180 geliyor. X de buradan 40 derece. İkinci örneğimizde ise arkadaşlar AC kirişi ile DE kirişini paralel vermiş. Daha önceki notlarda gösterdiğim gibi iki paralel kiriş arasında kalan yayların ölçüleri birbirine eşittir. Yani AD yayı ile CE yayı birbirine eşittir. Burası x ise bunun gördüğü yay 2x olmak zorunda. Çünkü x bir çevre açıdır. Burası 2x ise burası da 2x'tir arkadaşlarım. 40 burada nedir? Teğet kiriş açı. O zaman gördüğü yay ne olacak? 80 olmak zorunda. DE'nin çap olduğunu görüyorum. O zaman 4x artı 80 eşittir 180 ise 4x buradan 100 geldi. X de buradan 25 derece bulduk. Arkadaşlar çemberde iç açıyla devam ediyoruz. Çemberde iki tane kiriş kesişmiş gördüğünüz gibi bir E noktasında ve burada oluşan çemberin içerisinde herhangi bir noktada oluşan arkadaşlarım açı nedir? İç açıdır. Çemberde bir iç açının ölçüsü gördüğü yayların ölçüleri toplamının yarısına eşittir. Yani gördüğü yay nedir? AB yayı ve CD yaylarının toplamının yarısıdır. Gelelim örneklere arkadaşlar. Şimdi 40 çevre açı. O zaman gördüğü yay ne olacak? 80 derece. 60 burada teğet kiriş açı. O zaman gördüğü yay ne olacak? 120 olacak. X burada nedir? Bir iç açıdır. X'in gördüğü yaylar arkadaşlarım nedir? 80 ve X'in gördüğü diğer yay nedir arkadaşlarım? 120'dir. Toplayıp 2'ye böldüğüm zaman cevabım kaç geldi? 100 derece geldi. Devam ediyorum arkadaşlar. 31 çevre açıdır. O zaman gördüğü yay 60 derecedir. 51 çevre açıdır. O zaman gördüğü yay 100 derecedir. X burada arkadaşlarım gördüğü yaylar nedir? 60 ve 100'dür. Toplayıp 2'ye böldüğüm zaman ne geldi? 80 derece geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çemberde dış açı. Arkadaşlar bunun pek çok şekli vardır. Pek çok şekilde karşınıza çıkacak. Ben burada sadece en belirgin 3 tanesini yazdım. Burada gördüğünüz gibi bir P noktası var. Dışarıdan alınmış çembere arkadaşlar iki noktada kesmiş. Yine burada P bir teğet bir de kesim noktası var. Burada yine P noktası arkadaşlar ne yapmış? Çembere hep teğet olmuş. Dış açının özelliği de şudur arkadaşlarım.
Büyük olan x'in gördüğü yaylardan büyük olandan küçük olanı çıkarıp 2'ye bölüyorum. Yine aynı şekilde gördüğü yaylardan büyük olan yay ölçüsünden küçük olan yay ölçüsünü çıkartıp 2'ye bölüyorum. Son olarak arkadaşlarım büyük olan yay ölçüsünden küçük olan yay ölçüsünü çıkartıp 2'ye bölüyorum. Arkadaşlar burada AB yayının ölçüsünü şu kısmı 80 diye vermiş. Bana CD yayın ölçüsünü de 50 diye vermiş. O zaman x'i bulurken ne yapıyorum? 80'den 50'yi çıkarıp 2'ye bölüyorum. 15 derece geliyor. İkinci örnekle devam edelim arkadaşlar. 50 burada nasıl bir açı? Çevre açı. O zaman gördüğü yay ne olacak arkadaşlarım? 100 derece olmak zorunda. X yine bir çevre açı arkadaşlar. Bunun gördüğü yay ne olmak zorunda? 2x olmak zorunda. Arkadaşlarım K yani 30 derece burada nedir? Bir dış açıdır. Ben dış açıyı bulurken ne yapmam lazım arkadaşlarım? 30'u bulurken gördüğü büyük yaydan küçük yayı çıkarıp 2'ye bölmem lazım. Şimdi tamamının 360 derece olduğunu biliyorum. O zaman ben CB yayının ölçüsü için arkadaşlarım 260 eksi 2x diyebilir miyim? Derim. O zaman 2x'ten arkadaşlarım yani büyük yay ölçüsünden 260 eksi 2x'i çıkarıp 2'ye bölüyorum. 60 eşittir 4x eksi 260 oldu. Bu tarafa attık arkadaşlarım. 320 eşittir 4x. X buradan 80 derece geldi.